Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Yine yeni nesil bir sözel mantık sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Sorumuz şu: Ankara'dan Avustralya'ya gitmek isteyen biri numaralanmış biletlerden hangilerini almış olamaz demiş. Şimdi inceleyelim bu soruyu. Yukarıda verilen bilgiyi okuyayım. Ankara'dan Avustralya'ya gitmek isteyen bir kişi internetten uçak bileti alacaktır. Ankara-Avustralya arasında doğrudan uçuş olmadığı için aktarma uçuş yapmak zorundadır. Bu uçuş için hatlar sırasıyla Ankara-İstanbul, İstanbul-Singapur, Singapur-Avustralya şeklindedir. Bunu not alayım ki unutmayayım. Ne demiş? Ankara-İstanbul. Önce Ankara'dan İstanbul'a gidecek. Ankara, İstanbul. İstanbul'dan nereye gidecekmiş? Singapur'a. İstanbul, Singapur. Singapur'dan da Avustralya'ya gidecekmiş. Singapur, Avustralya diye yazdım. Şimdi yani bunu yazmamın sebebi şu arkadaşlar. Kafamızın karışmaması için. Şimdi bakalım. Şunları bir inceleyelim. İstanbul'dan Singapur'a altı Mart'ta demiş. Kalkış yirmi iki otuz, varış on iki otuz. Şimdi yirmi iki otuzda kalkıp on iki otuzda varıyorsa artık buradaki on iki otuz artık altı Mart değildir, yedi Mart'tır. Ayın yedinci günüdür. Oraya yedi yazdım. Buraya bakayım. Ankara'dan İstanbul'a gitmiş. yedi Mart'ta gitmiş. on dokuz onda kalkmış. sekiz onda varmış. Bunda bir sıkıntı yok saatle tarih arasında. Singapur'dan Avustralya'ya nasıl gitmiş? yedi Mart iki bin on sekizde on altı kırk beşte kalkmış uçak. sıfır iki on beşte de varmış. İşte gün dönümü olduğu için bu da artık sekiz Mart olmuştur. Yani Mart'ın sekizinci günü. Buraya bakalım. Ankara'dan İstanbul'a gitmiş. altı Mart'ta gitmiş. yirmide kalkmış. yirmi birde varmış. Bunda bir sıkıntı yok. Singapur'dan Avustralya'ya gitmiş altı Mart'ta. on dörtte kalkmış. yirmi üç otuzda varmış. Bunda da bir sıkıntı yok. Şimdi ilk önce Ankara'dan İstanbul'a gitmesi gerektiği için Ankara'dan İstanbul'a olan uçakla başlayayım. Deneye deneye sonuca ulaşmaya çalışayım arkadaşlar. Öncelikle şundan başlayalım. Ankara İstanbul demiş. Bakalım. Kalkış on dokuz on, varış yirmi on, yedi Mart'ta. O zaman İstanbul'dan Singapur'a da yedi Mart'ta gitmesi lazım. Bakıyorum İstanbul'dan Singapur'a uçağım altı Mart'ta. O yüzden bu benim doğru cevaplarım arasında olmaması gerekir. Tek bir ihtimal var İstanbul'dan Singapur için. Buna uyum sağlaması gerekirdi. Cevaplarım arasında iki olmak zorunda, iki olmayanları eledim. Yine diğer Ankara-İstanbul seferine bakayım arkadaşlar.
Bakıyorum altı Mart'ta hareket etmiş, yirmide hareket etmiş, yirmi birde İstanbul'a varmış. Bakıyorum İstanbul'dan kaçta hareket etmesi lazım? yirmi iki otuzda. Bunda bir sıkıntı yok. Tamam, uyuyor. Ve artık bu ayın yedisinde saat on iki otuzda, şöyle diyelim yedi Mart on iki otuz nerede artık? Singapur'da. O zaman bunda bir sıkıntı yoktu. Bunda da bir sıkıntı yok. Singapur'dan Avustralya'ya kaçta gidebilir? Buna bakalım. yedi Mart demiş. on altı kırk beşte hareket edecek. Bakıyorum on iki otuzda varmış. on altı kırk beşte arasında daha dört saat gibi bir saat dilimi var. O zaman bu uygundur. Şuna da bakayım. Bunu da kontrol edeyim arkadaşlar. Singapur'dan Avustralya'ya ne demiş? altı Mart'ta hareket edecek demiş. Ama ben Singapur'a altı Mart'ta varmıyorum ki. yedi Mart'ta varıyorum. Bu sefer bana uygun olmayacaktır. Bu yüzden benim cevabım hangisi olmak zorunda? iki ve beş, yani Bursa. Bana uygun olmayan seferler, uygun olmayan biletler Bursa'da gösterilmiştir arkadaşlar. Kafanıza takılan kısımları yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Başarılar dilerim.